Böyle. Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok iyiyim Allah'a şükür. Nereye gidiyorum böyle? Eve gidiyorum. Bahçede işlerimiz vardı arkadaşlar. Biraz onları bitirdim. Şimdi de eve gidip bir böyle yoğurt çorbası yapayım dedim. Şöyle bir de köy turu yapalım sizle birlikte. Malum işlerimizi bitirdik. Ya aşçı olunca artık yemek yapmak bize düşüyor arkadaşlar çoğu zaman. O yüzden gidip şöyle güzel bir yoğurt çorbası yapacağım. Annemlerle akşam yemeğimiz olacak. Hem size de bir tarif vermiş olayım. Şu an bulunduğum mevki arkadaşlar Kızılçal bölgesi sayılır. Eve ortalama 1 kilometre mi var? 1,5 kilometre mi? Tam hesaplamadım hiç ama öyle bir şey var. Şöyle söyleyeyim. Seyit Ali abinin olduğu ev, hani evinin olduğu mevki sayılır. Böyle sizinle birlikte gezelim. Büyük ihtimal hızlandırılmış çekim yaparım zaten. Kimi vişne ağaçlarında da arkadaşlar yavaş yavaş vişneler açıyor. Bizim de vişnemiz çoktu da bizim vişneler üşüdü çoğu ya. Ya da hastalıktan mı oldu bilemedim. Biraz iyi durumda değiller. Tabi çarşamba çayımız. Çay da azaldı arkadaşlar bayağı. Ne olacak? Burak geçiyor biraz. Yine buna şükür Rabbim. Buna da şükürler olsun. Elmalar melmalar yavaş yavaş büyüyorlar. Şurası Çolaklar mevkii dediğimiz bölge.
Bizim mahalle arkadaşlar, şimdi mahallenin ismini pek söylemek istemiyordum. Hani çoğu zaman da söylemedim hiçbir videomda. Hani bizim mahallenin ismi Toplar Mahallesi. Ha tabii bazen alay konusu olabiliyor ister istemez. <laughs> Buna yapacak bir şey yok. Geçmişten böyle koymuşlar. Ha işin <laughs> garip tarafının bir hani espritik yanası, hani komik tarafı da şu. Şimdi arkadaşlar mahallenin ismi Toplar. Şimdi mahallenin soyadı %90'ı soyadı da Top. Şimdi mesela benim soyadım da Top. Şimdi bazen şey yaşıyorduk ister istemez. Mesela Antalya'dayken böyle bazı şeyler olurdu. Hani otellerin katıldığı yarışmalar falan vesaire olurdu. Hani giderdik. Ben de giderdim çoğu zaman. Hani nasıl desem, hani bunu öyle gülelim diye, eğlenelim diye anlatıyorum. <laughs> Hani böyle şimdi kıyafetlerimizde ister istemez hani otel ismi altında da işte Şef Mustafa Top. Şimdi arkadaşlar genelde soyadı görünen insanlar da hani bir samimiyet oluşuyor. Direkt o şeflik hani ciddiyeti bir anda kayboluyor. Üstteki şefin hiçbir anlamı kalmıyordu. <laughs> Genelde öyle bir muhabbet oluyordu. Bazen nasıl desem otobüs bileti alırken mesela çok zorlanıyorum. Çünkü insanlar anlamıyor. Hani diyorum adın soyadın diyor Mustafa Top. Kimi diyor işte Tok mu, Tol mu bilmem ne derken bir anlaşamıyoruz. Bağırıp çağırmak zorunda kalıyorum. Böyle şeyler yaşıyoruz tabii. Ama dediğim gibi hani mahallenin ismi de Toplar olunca, soyad da Top olunca tabii bir adres falan verirken biraz şey oluyor. Tabii en çok zorlandığımız kısım askerdeydi arkadaşlar. Şöyle bir anımı anlatayım. Ben askerliğimi şeyde yaptım. Acemi Birliği Isparta'daydı. İç güvenlik eğitimi ve komando eğitimi aldım. İlk gittim Isparta'ya böyle. Böyle bizi bir dizdiler. 2000-3000 kişi varız. Hani bayağı kalabalık. Şimdi herkesin işte 500 kişi bir tabur ayrıldı veya bir bölük diyeyim. Ayrıldık. Hepimizin ismi okunacak. Şimdi ben de istiyorum ki zaten yeni gitmiş bir kimseyi tanımıyorum. Ben de diyorum ki ya diyorum inşallah benim ismimi bağırmazlar. Ne yapacağım? Komutanın bir tanesi seslendi. Sesi gür olan biri gelsin dedi. Ben hemen el kaldırdım. Dedim isim okutacak galiba. Çıktım ismi okumaya başladım. Böyle arkadaşlar 500 tane isim okudum bağıra bağıra. Sonuna kadar bekledim kendi ismim gelene kadar. Kendi ismim geldi. Hemen oradan sessizce Mustafa Top diye komutana, benim komutanım dedim, işaret ettim. Bir güldü geçti şöyle. Bağır kendi ismini dedi. Ben bağırmayayım komutanım dedim. Sağ olsun şey yapmadı. Tabii sonradan tabii duyan duydu devrelerim, arkadaşlarım. Bir alay konusu, bir hani ha şöyle böyle bir muhabbet oldu aramızda illaki hani bir sıcaklık oldu.
Sonrasında böyle bilirsiniz isimlik çıkar arkadaşlar. Böyle hani herkesin soy ismi yazar. Bizim bölükte ilk benimki çıktı. Hani biraz da severlerdi beni arkadaşlarım. Böyle 2-3 hafta geçti, birbirimize alıştık artık. Böyle direkt ilk benimki çıktı, hemen benimkini getirdiler geldiler. Azları takacaksın. Takmadım. Bir tek yemin töreninde taktım. Askerliğimin kalan da boyunca da hiç takmadım arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Hani usta birliğine şeye gittik. Kuzey Irak sınır bölgesine gittim. Hudut karakolundaydım ben. Orada da takmadım. Ha, orada zaten arkadaşlar askerde aşçıydım. Aşçı olarak görev yaptım. Giderken havancı eğitimi aldım. 60'lık havan kullanıyordum. Gittim bir iki hafta falan havanda kaldım. Tabii sonrasında mutfağa verdiler beni. Tabii ben ilk başta orada arkadaşlarımın gazıyla dedim. Dedim ki ben dedim havancı olacağım, aşçı olmayacağım. Askerliğimi yapacağım dedim. Daha sonuçta arkadaşlar o da görev, o da görev aslında. Neyse beni gazladılar. Uzman çavuşumuz vardı bir tane, kulakları çınlasın. O da dedi git dedi bölük komutanının karşısına çık, komutanım bir mazuratım var de. Ben de levazıma gitmek istemiyorum dedi. Emredersiniz komutanım dedim. Bir gazla çıktım böyle gittim. Çaldım kapıyı, tekmilimi verdim. Dedim komutanım dedim benim bir maruzatım var. Söyle oğlum dedi. Komutanım dedim ben dedim hava mevkinde kalmak istiyorum dedim. Levazıma gitmek istemiyorum dedim. Komutan şöyle baktı baktı. Çık lan dışarıya dedi. Emredersiniz komutanım dedim. Bütün öyle gazım orada gitti zaten. <laughs> Sonrasında beni levazıma verdiler. Ha, o da iş, o da iş arkadaşlar. Askeriyede çünkü hani çok dua eden arkadaşlarım vardı. Hala dua ederler. Arayıp soran arkadaşım çok var. Çünkü ben aşçıydım. Hani kimseyi ayırmazdım. Hani herkese elimden geldiği kadar yemek yapardım. Köfte hazırlardım. O çok zor olurdu. Et gelirdi böyle. Ayırırdık kemiğinden şeyinden. Yağlı taraflarını köftelik hazırlardım. Izgarada böyle 100 kişiye köfte yapardım. Böyle akşama doğru başlardım onlara teker teker akşam yemeği için. Çünkü arkadaşlar gececi gündüzcü oluyordu. Hani bir gececi grup var 50 kişi, bir gündüzcü var bir 50 kişi kadar komutanlarla birlikte. Akşam yemeğini de hep birlikte yiyebiliyorduk. Öğlen sadece gündüzdekiler yiyordu. O yüzden köfte möfte yapardım. Arkadaşlarım da komutanlarımın hepsinden de Allah razı olsun. Çok yardımcı da oldular bana. Ha, rahat mıydı askerliğim? Bir nevi rahattı arkadaşlar. Çünkü şimdi mutfak sorumlusu olunca karakoldayız sonuçta. Hani bütün herkes benim elime bakıyordu. Ha, ben bunu avantaja çevirip şey yapmadım. Yani aslında herkes bana muhtaç, kafama göre takılayım olmadı tabii. Elimizden gelen her şeyi vatanımız için yaptık. Hani bazen zorluk çektik. Bir tek zorluk çektiğim nokta izin konusuna gidemedim. İzine hiç göndermemişlerdi. Zar zor izin almıştım arkadaşlar. Çünkü hep böyle özgür yaşayıp bir anda böyle kapanınca insan gerçekten zor oluyor.
Askerlik de güzeldi arkadaşlar. Hani böyle size bir şeyler anlatmak, hani sohbet etmek istedim. Hani bu soyadım ve top mahallenin ismini de ilk defa veriyorum arkadaşlar. Burası da mezarlığımız. Bu bölge eski mezarlık arkadaşlar. Buraya defnedilen olmuyor. Hepsinin yatanların mekanları cennet olsun. Benim iki dedem de burada yatıyor. Onların da mekanı cennet olsun. Gelip geçerken suluyoruz mezarlarını. Bakabildiğimiz kadar bakıyoruz. Bu yukarı doğru büyüyor arkadaşlar mezarlığımız. Hani her yerde olduğu gibi yakında yer kalmayacak illaki. Ama genelde insanlar hep düşünür. Bazı yaşlılar düşünüyor ister istemez. İşte mezarda yer kalmadı bilmem ne. Ben hep diyorum ya, siz ölün de gömecek yeri bulurlar zaten diyorum. Rahmetli Ahmet dedemin mezarı var şurada. Mekan cennet olsun. Musa dedemin mezarı da arkadaşlar şurada hemen. Bunda mekan cennet olsun. Kalanların hepsinin ruhlarına bir Fatiha diyelim. Ve arkadaşlar meşhur Toplar Mahallesi'ne girmek üzereyiz. Tabi dalga geçen de oluyor, tanımayanlar. Yani buradakiler için problem yok arkadaşlar. Buradakiler zaten alışmış. Yani bir şey diyen olmuyor. Hani biz de artık o kadar fazla sorun yapmıyorum kendime. Böyle aslında bir yandan da avantaj oluyordu tabii ki. İş görüşmesine gidiyorum. Bir otele giriyorum. Misal CV'mi bırakıyorum. Şimdi otel müdürü aşçıbaşı ismimi okuyor, bakıyor Mustafa Top. Şöyle bir dönüyor, bir gülmeye başlıyor. Orada bir hani bir sıcak bir muhabbet sağlayıp direkt hani sıcak bir şekilde çekinmeden konuşmaya devam edebiliyoruz. Yani kimi aşçıbaşıları serttir. Hani pozisyonları gereği, meslekleri gereğinde sert davranırlar. Ama hani biz ilk görüşmeden böyle bir sıcaklık sağlayıp güzel bir görüşme sağlıyorduk. Ve hep Allah'a şükür şu zamana kadar da gittiğim çoğu iş görüşmesi hep olumlu geçti. Hani daha önce böyle gidip de usta olduktan sonra bir yere CV verip de hani gitmediğim bir otel olmadı. Çalışma sistemim, stilim hani beğenirlerdi ustalarım, hala işe çağıran ustalarım var. Tabii ben arkadaşlar YouTube platformuna başladığım için bir yere gitmiyorum. Lakin belki bir hani bu ayın 20'sinde babamla birlikte Kayseri'ye çalışmaya gidebilirim. Oradan da video atabilirsem illaki oradan da atacağım tabii. Bir 15-20 günlük bir süreç olacak arkadaşlar. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Hani o da nedeni ne? Tabii arkadaşlar hani video çekiyorum vesaire, hani evde işleri yapıyorum. Ama illaki masrafımız oluyor. Para kazanmamız gerekiyor. Hani YouTube'dan para kazanmıyor muyum? Kazanıyorum tabii, Allah'a şükür. Hani ufak bir cüzi miktar geliyor. Ama yetmiyor tabii. O yüzden hani benim mal melanım veya bakacak hayvanım yok.
Veya nasıl desem hani ek gelir kaynağım yok. O yüzden hani gidip bir 15-20 gün, hani bir 20-25 gün falan çalışmam gerekiyor. Biraz para alıp hani gerek kamp teçhizatlarımı almam gerekiyor vesaire. Hani birazcık borçlarım var, onları ödemem gerekiyor. Hani sizin de benim bu konuda anlayışla karşılayacağınıza eminim zaten. Hani mecbur çalışmam gerekiyor. Hepimizin olduğu gibi. Ekmek aslanın ağzında arkadaşlar, saman olacağız vesaire. Hani bunlar hepsi para. Bizim mahalle küçük arkadaşlar. Bizim evden ileride bir Genius Family kaldı yaşayan. Kalan bir tane yazlıkçı gelen bir dayımız var. Kalanlar hep rahmetli oldu. Burada Şirin camimiz. Camimizin bahçesi yemyeşil. Hocamdan Allah razı olsun. Çok güzel ilgileniyor. Mahalle olarak arkadaşlar zaten komple bir aileyiz. Hani çoğumuz zaten akrabayız. Hani ondan ziyade hani birine bir şey olsa veya hani bir şey olsa komşuluk dediğim şey bizim mahallede gerçekten hani yüksek seviyede hani bağımız. Hani birbirimizde herkesin kimseyle kimseyle kavgası yoktur. Ne bileyim hani bir gürültüsü yoktur. Herkes iç içe aile şeklinde yaşıyor. Ha, büyükler hani küçüklerine sevgi gösteriyor. Hani küçükler de saygıda hiç kusur etmiyor zaten. Böyle geldik arkadaşlar, kusura bakmayın çok konuşup böyle biraz kafanızı şişirmiş olabilirim. Hakkınızı helal edin. Bu bahçenin çalılarını dikmiştik. Daha oraya da yetmedi. Biraz daha çalı götüreceğiz. Böyle evimize doğru girelim. Eşim. Kurban oldum. Niye bak? Vay benim yaşlı kızım vay. Arkadaşlar eşeğimizin yaşı benden büyük. <laughs> Onu söyleyeyim. Hani yaşlandı garibim. Bu zamana kadar hep bize şey yaptı. Hani biz de ona artık bakıyoruz. Ömrü yettiği kadar bizimle birlikte hala. Dediğim gibi çünkü yük taşıyamıyor artık. Çok zor gidiyor yolda. Ufak tefek anca böyle hani götürüyor. Isırmıyor da hiç. Bak. <laughs> İşte ısırmak yok. Maşallah. Allah hani zor arkadaşlar bir hayvan olup dünyaya gelmek. Bizim hani çok kahrımızı çekti. Allah razı olsun ondan da. Biz de artık sonuna kadar bakacağız. At vermek olmaz. Hani yakışmaz bize. Balkonumuz arkadaşlar. Bayağı da üzüm var maşallah ya tevek şeyde, çubuklarda. Tevekler de güzel. Fidanlarımız ne durumda? Maydanozlar güzel. Biberler de iyi. Bunlar çıkacaktır inşallah. Daha domates fidanı kalmış şurada biraz.
Evet arkadaşlar, artık yayla çorbamızı yapabiliriz. Kimi yerde tabi yayla çorbası diye geçer çoğu yerde. Bir yoğurt çorbası denir. Malzemelerimiz hemen bir çorba kasesi dolusu pirinç, bir bardak un, şu kadar ortalama 3-4 su bardağı kadar yoğurt ve bir tane yumurta arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar ortalama 2,5 litre kadar suyla pirincimizi hemen haşlamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, önce hemen sosumuzu hazırlayalım. Bunu iyice çırpıyoruz yoğurdumuzu. Tabii ondan önce arkadaşlar ateşimiz yandı. Hemen şimdi pirincimizi koyacağız. Hemen arkadaşlar ara tenceremizi vuralım. Pirinci arkadaşlar yıkamadan döküyoruz. Çünkü nişastasını kaybetmemesi için. Nişasta bağlar. Yani çorbanızın koyu olmasını ve daha kolay bağlanmasını sağlar arkadaşlar. Şöyle birazcık daha döktüm mü. Ortalama arkadaşlar 2-2,5 litre kadar su yeterli. Evet. Yoğurdumuzu iyice çırpıyoruz arkadaşlar. Unumuzu da döküyoruz. Topak kalmayana kadar döküyoruz arkadaşlar. Yayla çorbasının arkadaşlar bir de önemli noktada bu sosu döktüğümüz zaman çorbayı sürekli kaynayıncaya kadar karıştırmak. Aksi halde kesilir. Yani yoğurt içerisinde böyle tomak tomak olmaya başlar. Ve lezzeti de hiç güzel olmaz. O yüzden bunu döktükten sonra dökerken de iyicene karıştıracağız. Yumurtamızı da kıralım arkadaşlar. Böyle yumurtamızı da karışsın içine iyicene. Sosumuz da hazır sayılır arkadaşlar. Biraz daha karıştırdığımız zaman dilerseniz bunu dökerken hani bunu burada da sulandırabilirsiniz biraz. Ama ben gerek duymuyorum.
Bir diğer püf noktası da yağını ve nanesini yakarken arkadaşlar, kimisi yaptığı zaman böyle nane yüzüne çıkar. O yağ iyicene hani yakmadıklarından dolayı olur. O yüzden yağını iyicene yakmanız gerekiyor. Sosumuz hazır. Şimdi tek kalan pirincimizin pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, pirincimiz haşlandı. Şimdi yoğurdumuzu dökeceğiz ve yoğurdumuzu dökmeden kalan malzemelerimizi göstereyim. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı, ortalama 2 yemek kaşığı kadar tereyağı, pul biber, kekik ve nane. Biraz da tuz kullanacağız arkadaşlar. Bunların miktarlarını atarken söylerim zaten. Şimdi hemen sosumuzu dökelim, karıştıralım, kaynatalım. Evet arkadaşlar, kaynayan pirincimizin içine şimdi yavaş yavaş yoğurdumuzu da ekleyeceğiz böyle. Şimdi arkadaşlar bu kaynayana kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynadı. Siz göremeyebilirsiniz ama ben görüyorum ufak ufak kaynadığını. Hemen bu noktadan sonra indireceğiz zaten. Şöyle alalım yan tarafa hemen. Ve şimdi de arkadaşlar hemen ufak tavamızı koyalım. Tavamızın içine öncelikle arkadaşlar bir miktar yarım çay bardağı ayçiçek yağını ekliyoruz. O biraz ısındığında tereyağını ekleyeceğiz. Aslında bunu da direkt ateşe de koyabiliriz. Şöyle yaparız. Bunu buradan Allah. Şöyle korun üstünde arkadaşlar. Ufak bir yerde. Korun üstünde olabilir. Bunları da söndürelim. Boşa gitmesin, yanmasın artık. Arkadaşlar korun üstünde böyle pişsin. Evet arkadaşlar, şimdi tereyağımızı da ekliyoruz. O da içinde erisin onunla birlikte.
Böyle güzelce iyicene yakacağız arkadaşlar yağımızı. Tabii arkadaşlar tuzumuzu atabiliriz. Ortalama şöyle bu miktar arkadaşlar 3 yemek kaşığı kadar. Ama 3 çay kaşığı kadar pardon arkadaşlar. Yemek kaşığı fazla o gelebilir. Korda arkadaşlar ağır ağır kızaracak. Ağır ağır böyle. Bana böyle daha lezzetli geliyor. Evet arkadaşlar, yağımız iyicene kızardı. Şimdi önce nanesini atıyoruz arkadaşlar. Ortalama arkadaşlar 2 tatlı kaşığı kadar nane. 1 tatlı kaşığı kadar kekik. Daha 1,5 diyelim. Ve benim pul biberim çok acı olduğu için 1 çay kaşığı kadar atacağım. Fazla arkadaşlar dikkat ederek, hani çok geçirtmeden şu şekilde ve dökerken de arkadaşlar artık dökebiliriz. Şöyle sizlere de göstereyim. Allah sıcak. Böyle. Şu ses arkadaşlar çıkacak. Hop. İyicene karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar yağını iyicene yedirip karıştırdıktan sonra çorbamız oh mis gibi hazır. Anacım oldu mu? <laughs> Annemden tamam dedi, onayı aldık. Şimdi arkadaşlar izniniz olursa şöyle ufak bir de tadına bakacağım. Oh.
Lezzeti de çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi çorbamız bu şekilde. Böyle akşam oluyor arkadaşlar. Akşam hani iyice oldu, hava kararmak üzere. Kuşlar ne güzel ötüyor var ya. Oh. Neyse arkadaşlar, videoyu daha fazla uzatmayayım. Dediğim gibi biraz konuşmalı bir video oldu. Hani canınızı sıktıysam veya hani video izlerken sıkıldıysanız hakkınızı helal edin. Tarif bu şekilde, mutlaka deneyin derim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.